Herkese selamlar. Ben Turgut, Akıl Hocası. Tercihler açıklandı ve hiçbir bölüme yerleşemeyen çok fazla öğrenci var. yirmi bin, otuz bin yapıp bile yerleşemeyen öğrenciler var. Beklediği aralıktaki hukuklar gelmediği için mezuna kalanlar, şu anda beklediği aralıktaki psikolojiler gelmediği için hiç bölüme yerleşemeyen öğrenciler var. Ve merak edilen nokta şu: şu anda boşta kalan kontenjanlar var mı? Ek tercihler nasıl olacak? Gerçekten ek tercihten güzel bir okul kazanmak mümkün mü değil mi? Bir sürü sorunuz var. Bunlara dair kısa bir özet geçmek istiyorum. Neler yapacaksınız, neler edeceksiniz? Ek tercih mantığı nasıldır? Hangi yerlerde boş kontenjanlar var? Neler şu an sizin için daha uygun? Bunlardan bahsedelim. Merak ettiklerinizi yazın. Bunlar dışında hangi sıralamadan şu anda hiç bölüme yerleşemediğinizi de yazın. Atıyorum altmış bindeyim, şey, P D R yazmıştım ve hiçbir yer gelmedi gibi yazarsanız çok daha iyi olur ki kendi rakipleriniz için de kimler hangi durumda, kimler hangi sıralamadayken hiçbir yere kazanamamış bunları görmüş olursunuz. Buna göre de ek tercihlerde kafanıza bir şablona oturmuş olur. Birincisi, ek tercihler kayıtlar sonrası yapılacak. Yani üniversite kayıtları bittikten sonra dört Eylül'den sonra toplam kontenjanlar tekrar belirlenmiş olacak. Mevcut boş kontenjanların üstüne onlar eklenecek. Devamında da sizin yazabileceğiniz belli yerler belirlenmiş olacak. Yani siz dört Eylül haftasından sonra dört Eylül on bir Eylül arasında muhtemelen nereyi yazacağınıza dair bir listeye, bir şablona erişebileceksiniz. Devamında da ek tercihlerinizi yapacaksınız. Ek tercihler için normal tercihlerin aksine para yatırmanız gerekecek, tahminen yirmi yirmi beş lira arası bir para olacaktır. Bu nasıl yatırılacak, neler yapacak, bunları dair zaten tekrar bir video çekmiş olacağım. Bunlar dışında elimizde şu anda yirmi altı bin tane lisans, otuz bin tane de ön lisans kontenjanı var. Yani şu anda toplamda elli altı bin beş yüz elli yedi bin civarında boş kalmış kontenjan var. Hiçbir öğrencinin yerleşemediği, sizi bekleyen boş kontenjan var. Bunlar zaten cepte. Bunlara bakacak olduğumuzda on bir bin tane devlet üniversitesinden lisans kontenjanı var. Yani dört yıllık on bir bin kişilik devlet üniversitesi kontenjanı şu anda boş. on bir bin tane de özel üniversite kontenjanı var. Vakıf Üniversitesi'nde boş lisans kontenjanı var. Ön lisansta, yani meslek yüksek okullarındaysa on altı bin tane devlet, on dokuz bin tane ise Vakıf Üniversitesi'nde boşluk var. Kıbrıs'taki okulları bir noktada geriye atmış oldum burada. Nelerden bahsedeceğiz? Boş kontenjanlarımızı birazcık ayırmamız, ayır-, ayrıştırmamız gerekirse Kıbrıs'takiler, vakıf okullarındakiler ve devlet okulları dahilinde toplamda bin beş yüz tane hukukta boş kontenjan var. Tıpta kırk yedi kişilik boş kontenjan var. Mimarlıkta bin yedi yüz yirmi kişilik boş kontenjan var. Öğretmenlikte dokuz yüz dokuz kişilik boş kontenjan var. Mühendislikte on bir bin dokuz yüz doksan dört kişilik boş kontenjan var. Çok fazla boş kontenjan var aslında. Diş hekimliğinde iki yüz altmış yedi kişilik ve eczacılıkta da kırk yedi kişilik boş kontenjan var. Bu ne demek oluyor? Tıp, hukuk, diş hekimliği, mühendislik isteseniz bile şu anda boş kontenjan var. Yani hala kazanma şansınız var.
Eğer yirmi binlerdeyseniz, otuz binlerdeyseniz, elli binlerdeyseniz hala diş hekimliği için, tıp için, hukuk için zorlama şansınız olacaktır. Bunlar dışında mevcut durumdaki mantık şöyle işliyor. Öğrenciler şu an okullara kazandılar ve kayıtlar yapılacak. Kayıtlar yapıldıktan sonra eğer öğrenci derse ki ben A Hevran'da bu bölümü okumayacağım, ben Boğaziçi'nde sosyolojiye gitmeyeceğim, ben İstanbul'da şu tıpı okumayacağım, işte ben İzmir'de bu hukuku okumayacağım derse o üniversitenin o bölümünde kontenjan boş kalmış olacak. O kontenjanların hepsi toplanıp bu kontenjanların üstüne eklenmiş olacak. Yani boş kalan hukuk, tıp, diş hekimliği, mühendislik, öğretmenlik, sosyoloji, psikoloji, P D R, işte İngilizce dil öğretmenliği, İngiliz dili edebiyatı gibi her bölümün kontenjanı aslında biraz daha artacak. Tabii siz ne yapacaksınız, ne edeceksiniz, ne edeceksiniz, hangi taban sıralamadan bunlar kapanacak, bunların hepsi bahsettiğim gibi dört Eylül'den sonra bütün hesaplamalar yapıldıktan sonra belli olacak. O yüzden de şu anda nereye gidebilirim, neresi gelir, ben ne yapacağım, ne edeceğim moduna lütfen girmeyin. Birazcık daha beklemeye çalışalım ki şey görelim, başarı sıraları nasıl olacak ve mevcut durumda taban sıralamalar bu üniversiteler için nasıl belirlenmiş olacak onlara bakacağız. Ana sistem bu kadarcık. Bahsettiğim gibi toplamda elli altı bin tanesini yazabileceğiniz yer var ki mevcut durumda yüz binlerce hiçbir okula yerleşemeyen öğrenci var. Yani aslında yalnız değilsiniz. Sadece bir kısmınız için gerçekten böyle çok çok iyi yapmış olup da belki de yanlış tercihten, belki de Y K S iki bin yirminin verdiği belalardan dolayı bir şekilde yerleşememiş öğrenciler için birazcık hayal kırıklığı oldu. Bunun farkındayım. Mezuna kalma opsiyonunuzu belki değerlendirebilirsiniz. Bunlar dışında da ek tercihlerde belki istemediğiniz bir yere gitmek yerine size sürpriz yapacak şekilde hukuka, diş hekimliğine, tıpa, öğretmenliğe, mühendisliğe gidebilirsiniz. Ama dediğim gibi nerelerde tam boş kontenjan var, hangi okulda sizin için netleşmiş şekilde beş tane hukuk kontenjanı var, dört tane tıp kontenjanı var gibi her tür bilgiyi toplamda kayıtlar bittikten sonra yayınlamış olacağız. Bunlar dışında da lütfen şu anda mevcut durumda canınızı çok fazla sıkmadan, ben ne yapacağım, ne edeceğim moduna girmeden ve bir haftalık kafa iznine ayırın kendinizi. Instagram'da storylerden, Snapchat'te storylerden, Instagram biyolarından uzak kalmaya çalışın. Çünkü şu anda herkes şu bir iki gün boyunca bu okulu kazandım, şuradayım tarzı açıklamalar yapacaktır. Siz daha çok kendinizi ek tercihlerde bir yer yazmalı mıyım? Yazacaksam nerelere yazabilirim? Muhtemelen nerelere yazabilirim? Bunlar dışında da ek tercihlere girmek yerine, ek tercihlerle uğraşmak yerine acaba mezuna kalabilir miyim? Mezuna kalırsam tekrar hazırlanırsam neler olur, neler biter diye kafanızda oturtmaya çalışın. Zaten mezuna kalma kararınız mantıklı mı? Ek tercihler için yazabileceğiniz gerçekten devlet üniversitesinde size yakın bir yerde tıp kontenjanı var mı? Hukuk kontenjanı var mı? Ya da işte yazmak istediğiniz yer eğer özel üniversitedeyse o işte yüzde elli burslu bir yerse, yüzde yirmi beş burslu bir yerse, paralı bir yerse gitmeniz mantıklı mı gibi her şeyi beraber konuşacağız. Sizden tek isteğim şu an canınızı sıkmadan merak ettiğiniz her şeyi hem üniversiteye nasıl gideceğinize dair hem de ek tercihlere dair hem de boş kalan kontenjanlara dair merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazın. Devamını zaten hep beraber halledeceğiz ve inşallah İster bu seneki ek tercihlerde, ister de Y K S iki bin yirmi birde istediğiniz okul, istediğiniz bölüm, istediğiniz şehir gelmiş olacak ve mutlu mesut hayatınızı devam ettireceksiniz. Benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen canınızı sıkmayın. Tekrar geçmiş olsun. Zor bir sene geçirdiniz. Zor bir sınav ve zor bir tercih dönemi geçirdiniz ki hala ceremesini bir noktada çekiyorsunuz bu zorlukların, bu tüm sürecin. Ama inşallah umuyorum ki bu senenin devamında her şey tersine döner ve mutlu olursunuz. Hoşça kalın, keyifli kalın.